Evet.
Ne yapıyoruz?
Şimdi
Hickman öveceğiz. Jonathan Hickman öveceğiz.
Hickman'ı övüyoruz. Niye Hickman'ı övüyoruz?
Sen istedin.
<laughs> Niye soruyorsun it?
<laughs> Çok iyi adam ya.
<laughs> Ama aynen. Abi çok iyi adammış ya.
Kral adam ya.
Ben yani ona üzüldüm işte. Bak ben House of X Powers of Ten'i okudum ilk galiba düzgünce. Okey sen parçala.
Ben başlayayım. <laughs> Ben de House of X'ten <laughs> House of Ten'i okudum ilk başta. Bayıldım, inanamadım. Zaten öveceğiz yarım saat sonra da X-Men'i okudum. Onun dışında da bir şey okumadım. Top sende.
Onu ya ben evet aynen.
Ha bir de bunu okudum. Bir de şu cildi okudum. Sen de.
Ben orada bırakmıştım.
Hı.
Sonra ne oldu bilmiyorum. Bir şekilde ya Avengers'ın o hani okuyayım lan falan dedim. Sonra dükkana gelen bir çocukla böyle bir atışırken ya ben Avengers kötü abi, Avengers mi okuyacağım lan falan dedim.
Ne diye?
O da abi bu Busiek'inki var işte Hickman'ınki var falan dedi.
Çocuk seni doğruluğa çağırmış.
Ben dedim ki abi Hickman okey her şey iyi zaten falan deyince yani bunu dedikten sonra okumak zorunda kaldım gibi oldu. <coughs> İnanılmazmış.
Adam boğuldu. <laughs> Överken boğuldu.
Ya bir şey çok evet. Avengers'ını okudum. Sonra sen dedin ki Fantastic Four 4'ün de işte Türkçesi hiç fena değil okudum ben yarısı falan filan dedim.
Hı. Hı. Bunu okudum evet. İkinciyi okumadım.
Abi sonra onu okudum. İşte önce iki cilt Türkçesini okudum. Sonra tamamını okudum internetten. İşte ondan sonra
Secret Wars'a geliyor zaten, onu okumuştum.
işte oradan sonra işte Avengers okumuştum. Zaman Tükeniyorları okumuştum.
Hı.
Onları okudum. Secret Wars'u bir daha okudum falan derken bir kere şey çok etkileyici. Adam hani Fantastic 4'te bir şey başlatmış Marvel evreninde.
Evet, heh.
Avengers'ta ona devam etmiş. İşte Secret Wars'da falan onu bitirmiş. Onu yani Secret Wars'u tek başına okuyup anlamak hakikaten zor.
Ve büyük ihtimalle ilk okuduğunda sen onu kesinlikle fark etmemiştin.
Zor değil ama
Şimdi okuduğunda çok şey değişti senin için, değil mi?
yani ki bu da çok güzel. Yani tek başına da çok yeterli, güçlü bir hikaye çünkü ama ve lakin meğersem
Hı. Bir de şeyle başlıyor işte ikinci cildimde. Her şey ölürle başlayıp bunun sonunda da her şey yaşarla bitirmesi orada zaten. Bir bağlama üstadı diyebilir miyiz kendisine?
tamam. Bağlama üstadı kafa karıştırıyor ama kurgu üstadı diyelim.
<laughs>
Abi bir şey.
Ben şeyi söyleyecektim yazarlığından önce.
Ha.
Bir kere zaten hepimizi bir kenara bırakalım. Bütün yazar çizer camiasında inanılmaz saygı duyulan bir herif. Yani şeyi falan bütün röportajlarına söylüyorum.
Ha.
Mesela adam işte bu X-Men döneminde falan adamın zaten nasıl diyeyim ünvanı Head of X. Ve bu toplantılarda falan filan millet böyle sus pus oluyor Jonathan Hickman konuşurken. Dünyanın en zeki adamı gözüyle bakıyor herkes. Hani en sevdiğimiz değil mi, yazarlar Donny Cates'ler işte atıyorum Tini Howard'lar onlar bunlar hepsi Chip Zdarsky.
Chip Zdarsky.
O şey X-Men yazarı değil de anladı işte yani.
İlk düşünüyorum ben Chip Zdarsky New Saturn'da falan sürekli laf atıyor onun için.
Aynen. Aynen. Hepsinin saygı duyduğu ve bu alemdeki en zeki adam diye bir kere kabul ettiği bir herif yani. Bir kere oradan ona bir saygı duymak lazım. Çünkü bizim sevdiğimiz birçok insanın saygı duyduğu bir insan. Şimdi şeye geri dönebiliriz istersen. Eserlerine.
Yani şey çok hoşuma gitti işte. Yani O çok hakikaten çok zor yani. Mesela ben ilk Secret Wars okumuştum işte o şekilde.
Hı hı.
Secret Wars'u okudum işte. Sonra Avengers okudum. Sonra Fantastic Four okudum gibi karışıklık oldu ve hani abi her biri tek başına çok güçlü eserler. Secret Wars başlı başına çok iyi bir hikaye.
Hı hı.
Sorgusuz sualsiz. Fantastic Dörtlüsü de öyle. Yani başladığı bittiği yer çok belli.
Hı hı.
Avengers de öyle. Muhteşem bir yerde başlıyor, muhteşem bir yerde bitiyor. O arada işte o zaman tükeniyor dediğim yine Avengers ama Avengers olmayan hikayesi de var. Tabii her biri kendi içinde başlayıp biten ve hakikaten çok büyük etkisi olan olabilecek hikayeler. Abi ucuca eklenince de hakikaten yani ayrı ayrı da okuyabileceğin, ucuca da okuyabileceğin ve her halükarda keyif alabileceğin bir hikaye yazmak çok zor abi.
Şöyle bir durum da var. Yani yanlış hatırlıyorsam düzelt. Bir de adam bunları en zor dönemlerini yapıyor. Mesela atıyorum Fantastic Dörtlü yazdığı dönemde Fantastic Dörtlü bitmişti gibi bir şey. Waid'den falan filan sonra yazar bulamıyorlar.
Evet, evet.
İşte X-Men desen zaten kahrolmuştu. O dönem berbattı yani.
Uncanny falan korkunçtu bunlar diyecektim.
İşte Avengers dönemi desen Bendis gitti, yerini kimi bulacağız falan filan. Adam en zor anlarını çıkarıp inanılmaz bir kurguyla o en hit şeye dönüştürüyor. Şu an X-Men bu kadar popülerse bu adam sayesinde yani.
Evet.
Benzer şekilde Fantastic 4 abi ne okunabilir ki sorusuna modern bir cevap verebiliyorsak bu adam sayesinde yani.
Ben oradaydım bu arada.
İnanılmaz bir şey yaptı. Ki yepyeni şeylerle gelmesi muhteşem.
Yani
Yani Avengers için bir şey diyemeyeceğim ama Fantastic Dörtlü bir kere Reed Richards üzerinden anlattığı o hikaye eşi benzeri yok diye tahmin ediyorum ben öncesinde. X-Men desen öyle. Aldığı pozisyon vesaire politik anlamda da öyle. Yani bilmeyen vardır. Bundan öncesinde X-Men işte büyük ölçüde mutantlara karşı yine savaşan, insanlarla beraber yaşamaya çalışan bir topluluktu. Şimdi kendi adaları olan, kendi politik dertleri olan bir evet, ulusu olan yeni bir statüye kavuşturdu onları ve bu değişiklik sonsuz hikaye olasılığı yarattı.
kendi ülkeyle uluslar yani.
Ve adam bu karmaşıklık içerisinde muhteşem bir şekilde çıktı yani.
Hı, hı, hı.
Berkay'ın House of X, Powers of Ten'i bana okumam için anlatırken dediği cümle çok hoşuma gidiyor.
Muhteşem.
Mutantlar sonunda kendilerinin insanlara kıyasla Allah olduğunun farkına vardılar. Ve bu yeterli bir sebep bunu okumak için.
Abi çok iyi.
Bence de kesinlikle çok yeterli bir sebep yani.
Yani hiç kimse... Yani şey çok iddialı abi çünkü o da var yani hani ben bunu yapacağım diyor ve kimse de çıkıp abi o yapmıyor konu hacım demiyor, anlıyor musun?
Evet.
Ya mutant şey çok zor çünkü mesela şimdi Jonathan Hickman X-Men'i bıraktı.
Bunu kabul ettirebiliyor. Hı hı.
Hala çizdiği bir yol vardır diye tahmin ediyorum çünkü yani House of X Powers of Ten'de bayağı 30 yıla kadar falan bir şeyler çizmiş herif.
Bence de o planına uygun gidiyorlardır.
Okey ama ve lakin ne diyordum lan?
Bilmiyorum ki senin dediğini.
Falan filan işte abi.
Ha, ondan anlayan anlasın.
Ha, ondan yani burada, buradan buraya. Ne diyordum lan hakikaten?
<laughs> Ben...
Ha ya hiçbir yazarın hakikaten çok fazla şeyi çok özellikle şu an nispeten güncel zamanda da Avengers gibi büyük bir ekipte de hani abi ben bunu değiştireceğim.
Ha. Hı hı. Hı hı.
Bu böyle bir şey olsun bence demek kolay değil abi.
Ki şöyle bir durum da var. Çizgi roman piyasası sürekli yenilenen bir piyasa. Yeni okuyucuları içine katabilmek için vesaire bilmem ne. Her sürekli seriler tekrar birinci sayısı çıkıyor falan filan. Bu kadar uzun kurgulara müsait hikayeler anlatmak da çok zor.
Değil.
Yani onun altından da kalkıyor.
Evet.
Şunu da söyleyecektim. Tolunay dedi yani mutantlar kendi Allah olarak görüyor. Adam zaten Egolu bir karakter yazma konusunda inanılmaz. Ya buradaki Reed Richards da öyle.
Hı.
Üzerinde sonsuz bir sorumluluk var. Ben dünyadaki en zeki adam ve bununla uğraşmak zorundayım. Mutantlar da öyle.
Evet, dünyanın bir derdi varsa bunu ben çözmeliyim.
Evet, çok büyük bir dert var. İnanılmaz bir insan var. Bunu çözüyor. Burada da işte mutantlar artık Allah gibi, çok büyük bir dertleri var. Bunu çözmek için bu epik maceranın altı işte Avengers öyle. Dünyadaki bütün güçlü kahramanlar bir araya geldi. Dünya yok olacak. Ya çok büyük bir sorun, çok büyük karakterler var. Biz bunu çözüyoruz. O epikliği çok iyi veriyor yani. Bunun o büyük hikaye anlatıcılığının altından kalkmak herkesin yapabileceği bir şey değil.
Değil, değil. Ve yani ben şeyi fark ettim işte yani ki yani bunu da yavaşça öğrenmiş bu arada.
Hı.
Fantastic 4'te daha biraz daha kötü denebilecek bir seviyede Avengers'a okey diyorsun. Ama yine bir takılıyorsun. X-Men'de de var ama anlamıyorsun.
X-Men zirve ya ben bilmiyorum ama.
Yani şey çok şey abi herif yani evet, bir sonu yok yazdığı hikayenin ama işte kafasında bir hikaye var, tamam mı?
Hı hı.
Avengers olsun bu. Diyor ki işte ben Avengers 2 sene yazsam hocam diyor işte 50 sayı yazabilsem hadi. 50 çok oldu da. 50 sayılık benim anlatacağım bir hikaye 50 sayıdan fazla diyor.
Hı hı.
Mesela orada Avengers'ı hep New Avengers'ı da yazıyor mesela.
Hı hı.
Veya işte olmayan yerlerde de işte Fantastic Four'da işte FF'i çıkartıyor. Onu da yine kendi yazıyor, anlıyor musun? Hem çok yazılı bir şey hem kendi yazıyor.
Evet.
Onu da geçti ama hani
Ben onda birazcık Geoff Johns vibe'ı da alıyorum. Geoff Johns da çok çalışkan bir yazardı ya zamanında. Hep sürekli yazıyor, sürekli yazıyor, sürekli yazıyor ve sonunda hani külliyatı okuduğunda tatmin oluyorsun aynen yani.
bir yere bağlıyor. İşte bunda şey var abi, anlattığı hikaye teorik olarak o anlattığı çeperin dışında.
Hı hı.
Ama 50 sayı Avengers yazdı. O hikaye aslında 80 sayılık falan. Ama herif çok doğru yerlere, dediğim gibi bunları öğrenmiş yavaş yavaş. Hikayenin bazı kısmını anlatmıyor mesela.
Hı hı.
Mesela Fantastic Four'da abi Namor bir şey yapmış, tamam mı? O da onun üstünde konuşuluyor. Yani Namor'un kendi cildi yok mesela. Kendi title'ı yok orada. Onu göstermesen bu oldu diyor mesela.
Hı hı.
Görmeye gerek yok. Çünkü hani bunu görmek sana işte bir cilt daha atmam gerekecek. Ben bunu anlatmadım, bakınız. Oradan da kopuk kopuk ama güzel bir kopuklukta.
Oradan peki nereye geldik şimdi? Şeyi söyleyeyim.
Nereye geldi?
Zamanla şunu tercih ediyor. Hiç söylemiyormuş. Üzerinden geçiyormuş. X-Men'de ne oluyor? Araya uzun bir yazı, grafik ya da işte başka bir serideki yazdırdığı notlar vesaireyle hikaye anlatıcılığını bambaşka bir yere getiriyor.
Eh, aynen. Evet, evet.
Ha bu yani çok orijinal bir şey değil. Bunu zamanında Grant Morrison da yapıyordu. Başka yazarlar da yapıyor.
Tamam.
Bu adamın getirdiği seviye, o design. Buradaki tabii ki inanılmaz ve ama bu kadar detaylı yazım falan.
E işte o da var yani. Tasarım tarafı da çok fazla orada.
Ya şimdi okumayan bilemeyecek ama işte gelecekteki bilgi havuzlarının getirdiği o novalar bilmem neler, adam oturuyor onu düşünüyor. Bunun biraz daha büyüğünün adı şu olsun. Ya inanılmaz bir world building kasıyor adam orada.
Evet. Onlar çok iyi ya. İşte bilmem zeka seviyesi var. Bulmam nereye gelmiş.
Evet.
Evrenlere bu denir. Bunlara bu denir. Bunlar bunları bunlar yaratmıştır falan.
Yani hani adam zamanında oraları hadi neyse çocuklar onu siz kafanızda kurun demiş. Artık onu da adam.
Anlatıyor. Tek tek yaza yaza anlatıyor yani.
Ha yani inanılmaz bir seviye.
Ki yine aynı şeye geliyor. Onları da okumazsan hiçbir sıkıntı olmadan onu anlıyorsun.
Nereye geldik? Şunu da söyleyeyim. Zamanında biz benzer bir şekilde Alan Moore videosu yapmıştık. Orada şey demiştin ya amına İki sayfa şimdi onu mu okuyacağım? Bunu da öyle demiyorsun ama. Çatır çutur okuyorsun.
Bunu okuyorum.
Merak edersen.
Ama işte orada şeyin de parçası geliyor yani. At şeyi gibi düz yazı yazmamış yani.
Evet, grafik gibi parça parça bir de doğru zamanda.
Grafik var orada.
Şimdi mesela atıyorum Watchmen'i okuduğunda onda da tabii ki doğru zamanda da az çok da bazen ulan şimdi sondaki çok merak ettim atlayıveriyorsun. Bunda öyle değil hani bir ulan bu kadar epik bir şey hakkında maksimum bilgiyi almalıyım ki sonraki kısmı anlayabileyim heyecanını çok iyi veriyor.
Ya hikayenin dışında bir şey anlatmıyor abi.
Evet, ekstra materyali hikayenin içerisine çok iyi sokuyor yani. Ve bunu o kadar iyi bir şekilde formüle oturttu ki tıpkı MCU filmlerindeki şey gibi aynı formülü başka yazarlar yapınca da çok iyi oluyor artık.
Aynen.
Onların serilerini de okuyorsun. Adam tek başına iyi bir hikaye anlatıcı değil, hikaye anlatma metodunu çok iyi oturttu yani.
İşte o bir şeyleri değiştirebilecek kadar sıkı bir adam yani.
Evet, yani bu anlamda çok büyük bir zihinden söz ediyoruz.
Çok iyi.
2 dakika şeyi konuşalım, ben hiç bilmiyorum. East of West ya da işte Manhattan Projects gibi başka süper kahraman dışı işleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ne? Aynen. Abi Manhattan okumadım. Bak şeyleri yani işte bu onu hiç okumadım.
Manhattan Projects yarım kaldı diye biliyorum zaten, bitirmedi.
Yani şeyi okuyacaktım. İnternette işte en iyi Jonathan Hickman çizgi romanları diye baktım. İki tane şey çıkıyor. Onları daha önce okumadım. İşte Pax Romana'sı çıkıyor.
Hı hı.
Bir de Night ya da Nightly News diye bir kitap çıkıyor. Dedim, daha önce denemiştim, hatırlıyorum hani hayal meyal. Bakayım lan dedim. Abi yani görseller var. Hani kendi yazıp çiziyor.
Hmm. Ha, adet kapak çizer aynı zamanda.
Abi karmaşık görseller, çok kötü düz yazılar, baloncuk veya işte kutucuk gibi satılan sana düz yazılar var falan, onları okuyamadım.
Hmm.
East of West muhteşem bir kitap ama.
East of West bir de şey şov yapıyor. Şimdi burada ne olursa olsun bir Marvel evreninin parçası. Yine bir edit orada artık adam. Kaç cilt o? 25 mi? Çok uzun yani. 14 mü?
14-15 falan sanki.
14, 15. Orada adam kendi borusunu ötürmüş zaten.
Ya East of West'te de şey çok iyi ya. Orada yine
Alternatif tarih falan o değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Kendi ne?
yok. Gelecek herhalde.
Ha, gelecek.
Ya şey gibi işte.
Alternatif tarihten kalkan. Evet, tamam.
Dünya farklı bir şekilde bölünmüş.
Hı hı.
Hani krallıkımsı olan ama hani demokrasiden dönmüşümsü, krallıklarımsı böyle hani hafiften distopik bir şeyler var.
Anladım.
İşte cehennemin dört atlısı var. Onlar yeniden doğuyor. Ölmüşler. Ölüm ölmemiş.
Hı hı.
Bir kadına aşık olmuş. O da bir yerin kraliçesi falan filan gibi.
Sonra Thanos falan.
Yani hani orada da yine hani çok fazla birbirine tek bir hikaye anlatıyor. Bu dünyada geçen hikaye.
Hı hı.
Ama belki orada şey var. Çok krallıklar arasındaki iletişim.
Hmm.
Ve bir ciltte, iki ciltte bir tane krallığı anlatıyor. İşte bir yerde
Bir de biraz karmaşık bir anlatım var diye ben duydum.
koymuyor bir karmaşıklık ama işte bu hani kopukluk gibi daha çok. İşte bir yerde işte diğer krallığa gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Asıl hikaye aslında işte o ölüm ve işte onun aradığı kendi çocuğu üstünden dönüyor.
Önerir misin peki yani?
İnanılmaz bir hikaye.
İnanılmaz diyorsun.
İnanılmaz. Onun için <laughs> şey var işte bu Fantastic Dörtlü'de FF'te en son ciltte işte Nick Dragotta falan var.
Burada var cildi bu arada, al gelin onu. Hı hı.
Onunla çalışıyor baştan sona East of West'te. East of West de muhteşem.
Burada şeyi okumuş, daha doğrusu dinlemiştim bir video essay'de. Bu tabii Jonathan Hickman'ın kendi tercihi mi, editör mü belli olmaz ama şeyi çok iyi yaptığını duydum FF'te.
Fantastic Dört'ün gittiği maceralara göre birlikte çalıştığı çizer değişiyor. Mesela Dragotta ile yaşattığı macera ile Epting'inki çok farklı. Dramatik olunca başkasına geçiyor falan. O anlamda da çok iyi yani. Birazcık tabii çok iyi bir yazar olunca tabii bu anlamlarda imtiyazlı oluyorsun tabii ki, evet.
Ve yani seçebiliyorsundur. Ama yine kolay değil ya. Mesela şey adını hatırlamıyorum. O FF'in ilk iki cildini falan aynı adam çiziyor.
Eagle Heart mıydı?
Eaglesham diyorsun. O değil.
Aynen.
Başka bir bilmedim biri.
Değil mi? Ha, Epting mi?
Epting de değil. O Epting Fantastic Four'da.
Ee,
Eaglesham falan da Fantastic Four'da. FF dediğim FF sadece.
anladım. Future Foundation.
Future Foundation kısaltması olan. Future Foundation da değil o senin adı.
Anladım anladım.
Daha şey böyle Elias Patakis falan gibi hani daha bilinmedik bir isim.
Hı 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 hı.
Mesela çok çirkin bir çizim gibileri var gibi görünüyor. Ama hikaye çok uyuyor.
Hı hı.
Çizimleri çirkin olmadan tasarımları muhteşem oldu işte değil mi? Doom'un pelerini bir yerde sayfaya karışıyorlar falan filan. Şeylerin muhteşem oldu. Özellikle Dragota'da çok tatlı hikayeler anlatıyor mesela.
Hı hı.
Bol ağız oynatmalı, bol bağırış, yani tatlış bağırış çağrışların olduğu hikayeler falan anlatıyor. Çok iyi abi FF'te.
Ya Jonathan Hickman harbiden yani sıradan yazarlar gibi abi işte bir seriye birini bulmamız lazım. Sen gel diye biz sıçtık abi, bizi bir toparla, bizim tekrar hit olmamız lazım dediğinde gelip kurtaran adam yani.
Değil.
Ben biraz Marv Wolfman'a benzetiyorum bu anlamda.
Ve ben şey... Pardon.
İşte Crisis on Infinite Earths de böyle çıkmış bir eser ya.
Okey.
Adamlar multiverse'ın altından kalkamıyor. Abi ne yapacağız?
Ne yapsak?
Sıçtık aynen.
<laughs>
Sonra Marv Wolfman ve George Perez gelip kurtarıyor ya. Birebir Secret Wars'ta ben oraya benzetiyorum biraz. Gerçekten Marvel zora düştüğü zaman çağırıp abi ne oldu iki dakika ayağa kaldır bizi dedirttiği bir herif.
Kaldırıyor da her seferinde.
Her seferinde kaldırıyor yani.
Ben şeyini çok savunda çok savunurum yani. Avengers iğrenç bir ekip.
Hı hı.
Avengers'ın herhangi bir şeyinden keyif almam çok zor ama şu an fellik fellik Türkçelerini arıyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Çok korkunç. Omnibus'unu alacaktım İngilizce.
İnanılmaz bir herif.
Çok pahalıydı. Baskısı bitmiş. Neyse yani ve ben asıl şeyden çok eminim. Bu House of X Powers of Ten'de de böyle bir muhabbet vardı. Adam anlatmak istediği bir hikaye var. Kafasında bir şey kuruyor.
Hı hı.
Ve her karakteri, her şeyi o hikaye uydurabileceğinden çok eminim.
Spoilerlı konuşuyor muyuz?
Lütfen.
Abi bu adam aynı zamanda geçmişe de o kadar hakim. Al Ewing için böyle bir şey için ölmüş katılıyoruz. Ya şurada Moria X için yaptığı şey tarihin en iyi retcon'u ya.
Değil mi?
Sen gittin çizgi roman dünyasının köşesindeki o kadını aldın ve neye çevirdin? İnanılmaz ya.
Şu anda X-Men asıl kötüsü falan. Asıl hikaye onun üstünden dönüyor.
Evet. Zamanında Reddit'te çıktığı sene senin en iyi karakteri falan seçilmişti. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ulan insanlar ilk gördüğünde falan şey demişti. Ya bu kimdi ya diyeceğim bir karakter aldı ve zirveye, aynen Banshee'nin sevgilisi diye hatırlayacakları bir insanı.
Ha, karısı herhalde falan diyor. Ha. Ha.
İnanılmaz bir şey. Bu böyle bir zeka yok yani.
Ve işte yani dediğim gibi sıkmıyorsan House of X Powers of Ten DC'nin bilmem Teen Titans'a mı ne yazacağı bir hikayeymiş.
Evet.
Bunu bir yerden duydum, her hafta satıyorum ama evet.
Öyle mi? Hı.
Ya çünkü şeyler de öyle mesela abi, yan karakter kullanıyor. Fantastic 4'te falan da öyle. Yani olmayan bir karakter koyuyor abi herif bir yere.
Hı hı.
Ha, Avengers'da işte anladın işte dünyanın yapı işte biyolojik silahlar dünyanın yeniden evrilmesiyle ilgili falan bir şey anlatmaya başlıyor herif. Olmayan karakter Ex Nihilo ile işte neydi hatırlamıyorum kadını koyuyor falan.
Hı
Fantastic Four işte çocukların yanına diğer çocuk, bir sürü çocuk var işte Future Foundation'daki.
Çok tatlı onlar ya.
Muhteşem abi o hani karakterlerin her birini çok iyi yazıyor, onu geçiyorum ama yani anladınız mı?
Evet, hatırlıyorum ben. Başka bir.
Herif ben bu hikayeyi anlatacağım, okey yani böyle bir karakter de olsun buraya. Fantastic Four çocuğunu koyuyor, babasını koyuyor.
Bir tık da şey gibi hatırlıyorsun, Hellboy'da konuşmuştuk. Mignola gibi. O da koyup böyle tek tek karakterlerin meğer çok büyük geçmişi varmışçılık yapıyor ya, biraz ona benzettim.
Evet. İşte rahatsız olma varmış hakikaten. Okey diyorsun yani.
Ya benim çizgi romana dair mesela atıyorum bir şey seçmek çok zor. En sevdiğim fasikül desen harbiden aklıma gelenler böyle bir sıralama yaptığında genelde şu Hickman'ın X-Men'inden geliyor yani.
Ne var?
Abi bir kere 7.
7 var. 7 çok iyi. 7 çok iyi sayı.
Buradaki 7. Buradaki 4.
4 hangisi?
Davos'a gittikleri konuşmuştuk.
Tamam okey.
<laughs> İnanılmaz. House of X Powers of Ten'deki Moria sayısı. Lives of Moria X.
Tamam 2 galiba.
Ya bunlar inanılmaz sayılar abi yani. Ve bilmiyorum yani.
Ben bundaki 9 galiba Brood hikayesini çok seviyorum.
Aha.
Bir güç savaşı ile ilgili bir yumurta yeme, kraliçelik, krallıkla ilgili bir şey, o da inanılmazdı.
Evet. O da bayağı iyi. O da bayağı iyi.
Çok iyi.
Yani instant hit abi. Çıktığı zaman klasikleşen şeyler yani.
Ya işte değil mi? Çünkü herif hakikaten yani bu işte Avengers'ın da Fantastic Four'un da East of West'inde falan öyle bir şey yok ama mesela X-Men'in de ki bu X-Men'e dair benim de fikrimin tam oturmamasını sağlayan şeylerden biri.
Hı hı.
Hani o diyorum ya adam hani bir hikaye anlatıyor, parçaları da tam. X-Men'in her bir sayısı tek bir sayı aslında neredeyse.
Evet, antoloji gibi bu seri biraz.
Evet ya son arkı mesela tek parça o Mahmut Asrar'ın çizdiği 3-4 sayı falan.
Hı hı.
Evet arada bir parça parça birleşiyorlar ama her bir hikaye tahminen sonunda bir yere dönüşecek ve işte okey ben bunu okudum ve X-Men evrenine dair bir şey öğrendim dedirtecek.
Hı hı. Evet, çünkü aslında oradaki mutant devletinin kuruluş yıllarını görüyorsun ya, yani oradaki işleyişi anlatıyor sana.
Bir hikaye anlatmıyor orada yani.
Evet.
Orada Brood'lar da vardı diyor. İşte Kree'ler de uzaktan baktılar saldırsak mı dediler falan diyor. Çok iyi abi.
Muhteşem bir adam ya.
Dahi olmasa da şeyden çok eminim. Yani çok okuyan, yazan, çizen ve hakikaten yani doğuştan da hani biraz da şanslı doğmuş, zeki doğmuş bir beyefendi.
Ve yani karakterlerin özünü falan da adam muhteşem olmuş. Yani büyük ihtimalle yazdığı karakterlere bakın işte en iyi Cyclops anı desen buradan çekip konuşmuştuk.
<laughs> Yapılması gerekiyor mu?
En iyi Reed Richards, aynen. En iyi Reed Richards anı desen çekip koyar işte.
<laughs>
Franklin Richards'ın da en iyi anı şey falan olabilir. Silahları tutup Norman Osborn'a.
Norman Osborn'da.
İnanılmaz ya. Adam o tip şeyleri de çok iyi beceriyor yani. Hikaye o klasik an anlamında.
Çok iyi bir adam ya.
Muhteşem bir herif. Buradan selamımızı söylüyor. Hickman abi bir seri yaz, no köpeğin olayım.
Ya lütfen evet.
<laughs> Şimdi şey yapıyor ya.
Ne yazıyor hakikaten mi? Ne yap? Ha.
Substack'ten, internetten.
3M 3 ve neydi?
Ha, two, Three Moons.
3 Worlds 3 Moons. Ha.
Ha, öyle saçma sapan şey yapmış.
Del Mundo'yla.
Kitap bastı.
Abi onun da Image ya ben ilk çıkardılar biz bağımsız şey yapacağız falan. Ya Image'e satıyorlar bütün oradan çıkanların hepsi Image cilt olarak basıyorsa.
Ha, Zdarsky de evet öyle.
Abi ya lanet olsun yapaydınız Image'dan.
Ya milleti bekletmek için bahane işte abi. Önceden ne kadar para koparalım.
Önceden para toplamak için gibi. Haklılar da anlıyorum ama.
Evet, azıcık da gömeriz.
Abi ihtiyacınız yok yani yapmayın abi.
Doğru söylüyorsun.
Jonathan Hickman herhangi bir şirkete gitse ben size böyle sıkı bir bilim kurgu hikayem var.
Tabii canım manyak mısın?
Del Mundo'yu da aldım yanıma hocam.
Üh.
Bir diğer adam da aldı galiba. Dekorumdaki adam da var galiba yanında.
Tini Howard da var.
Huddleston işte Mike Huddleston da var galiba. Hayır, anlıyorsun yani. Kimse hayır demeyecek abi. Önceden para toplamana gerek yok Hickman'cım.
Ya editör falan uğraşmak istemiyor herhalde.
Beni bıraksınlar, kendi işimi yapayım.
Zaten sanki bırakmıyorlarmış gibi buna da karışıyorlarsa yuh artık.
Çok zor.
Yani.
Şey diyorlar işte şu kadar sayı olsun falan diyor. Ya 10 sayıyı geçmeyelim cancım.
He he. Cancım.
Cancım.
Canım benim.
Hickman'dan daha iyi bir kısaltma gibi geldi.
Ay.
Benim diyeceğim o kadar inanılmaz bir adam.
Yani ben çok net övemedim, çok da külliyata hakim olmadım ama eyvallah, sağ ol canım benim.
Ayak uydurdu gayet ya ben.
Ama şey şunu söyleyecektim yani çok az okuyup bile bu kadar hayran bırakabildiğini ben ifade etmeye çalıştım az önce. İnanılmaz bir herif.
İnanılmaz bir adam.
Lütfen okuyalım. Bir söz verin, ben de okuyacağım daha fazla.
Evet ki en azından House of X Powers of Ten kesin okuyun.
Siz de okuyun.
Ben işte bunları bitirdikten sonra onu okumaya yarıladım falan.
Kesin onu zaten
O
onu da zaten Pepe Larraz falan filan artık harbi of.
Pederas falan. Şeyler falan çok iyi abi işte bir yerde
O tarihin en iyi çizgi roman, Amerikan çizgi romanlarına girer zaten yani.
abi olabilir yani şey aklımı kaçırdım bir sayıda. Moira'nın suratını görüyorsun. İşte hafiften kafasını galiba görüyorsun bir panelde.
Hı hı.
Aynı boyutta bir panel var yaklaşmış. Çok az yaklaşmış sadece gözüne bir damla çizmiş falan.
Hmm.
Wow, o kadar iyi ki o kadar.
Bir de işte günümüzü bilip House of X Powers of Ten'e dönmek de çok ayrı kafadır bu arada. Ben onu da söylemek lazım. Moira'nın şu anki halini bilince.
Uf.
Evet. Neyse çok uzattık.
Cancımına buradan saygılar tekrardan.
Sıkmadık inşallah. Ha, cancım.
Seviyoruz seni.
<laughs> Seviyoruz. Görüşürüz.
Aha.